Bu oyun birçok festivalde yurt dışında oynandı, birçok ödüller kazandı. Biz de önce İngilizce metnini okuduk. Ondan sonra da çevirttik ve burada oynamaya karar verdik. Kadına şiddetin tabii yoğunlaştığı bir dönem yaşıyoruz. Türkiye'de çok gündemde. Ama buradan anlaşılıyor ki dünyada da gündemde. Yani Kanada'da da bu oyun oynanıyorsa, fakat kadının bir düşünme biçimi elde ederek kendini fark edip kendine bir çözüm üretmesini öneriyor oyun. Yani bir ötekileştirme yapmadan her iki cinsin de insan olarak özelliklerinin belki ortaya çıktığı, kabul edildiği ve bu şartlarda birbirini anlayarak yaşama biçiminin oluşmasını sağlayacak bir çözüm, bir kültür, bir düşünce biçimi, bir sanat anlayışı oluşmalı diye düşünüyorum. Ben Sanata Evet diye bir kampanya yürütüyoruz biliyorsunuz. Benim de üzerinde çok durduğum bir kampanya bu. Esasında insanların bu şekilde düşünmesini, yaşamı sanatsallaştırmasını öneren bir kampanya bu da. Kanada'da bir yandan biliyorsunuz insanların çok beğendiği, göç etmek istediği, orada yaşamak istediği huzurlu bir ülke olarak görünen bir ülke. Demek orada da bu tür olaylar varmış ki böyle bir oyun yazılmış ve oynanıyor ve dünyada da pek çok festivalde oynadığı, ödül kazandı. Şimdi biz de bunu yapıyoruz. Zor bir oyun, oyunculuk virtüözitesi istiyor. Çünkü küçük küçük sahneler ard arda ekleniyor ve her sahnenin oluşumunda bir dönüşüm, bir değişim var. Zaman zaman feminist, zaman zaman hümanist, zaman zaman anlatımcı, epik, zaman zaman dramatik tiyatro özellikleri olan enteresan bir oyun bu. Biz de Burcu'yla ve Dilşat'la uzun süre çalıştık. Gerçekten uzun süre çalışarak ince ince, replik replik hatta an be an oyunun üzerinde durduk. Şimdi bu akşam ilk gösterimi yapılacak. Ben merakla bizim izleyicimizin bu oyunu nasıl bulacağını düşünüyorum. Bu oyundan sonra da bakalım bunu göreceğiz. Sanata evet.